Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğum Innovance kurucu ortağı ve C E O'su Yusuf Ürey. Yusuf Bey hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Yusuf Bey ile birlikte bugün Türkiye'de açık bankacılık çözümlerini konuşacağız. Çözümlerin pazardaki durumu, geleceği, yine dijital cüzdan pazarındaki son gelişmeler, pazardaki doygunluk var mı, yurt dışına Türkiye'den e, cüzdan çözümleri gidecek mi? Yine fintechlerin yurt dışı pazarında büyümesi bir diğer konu başlığımız olacak. Finansal teknoloji alanındaki son trendler ve en önemlisi Innovance'ın e, biz yayın öncesi konuştuk. Çok e, sektörde önemli yatırımları var. Detaylı bir şekilde konuşacağız. E, Yusuf Bey, konular biraz e, bol ve zengin. E, sizi en son e, Aralık ayında ağırlamıştık. O günden bugüne baktığınızda aslında yılın ilk beş ayı da geride kalmış oluyor. Bu süreçte genelde sektör özelde sizin şirket için nasıl bir e, pazar durumu oldu?
Önce e, şirket özelinde biraz bahsedeyim. Biz bayağı yoğun bir beş ay geçirdik en son size görüşümüzden beri. E, birazdan daha detaylı konuşacağımız yatırımlarımız oldu yine yurt içinde özellikle. E, yurt dışı tarafında bazı büyümelerimiz oldu. Dolayısıyla hem yurt içi hem yurt dışı hem yeni şirketler e, çok yoğun bir dönemden geçiyoruz açıkçası. Ülke genelinde de yine sonuçta biz bir yani yazılım şirketiyiz. Evet, finans şirketleriyle, fintechlerle, bankalarla iş yapıyoruz. Bizim sektör özelinde e, yoğunluk devam ediyor tam gaz. E, önümüzdeki dönemde devam etmesini öngörüyoruz açıkçası. Özellikle de e, yurt dışı pazarında bir hareketlenme bekliyoruz bu dönemde.
Şirket kaç kişilik sizin ekip Yusuf Bey?
Şu an Innovance Türkiye tarafı sadece altı yüz elli kişilik bir ekibimiz var. Ama hani yeni yatırım yaptığımız şirketlerle, yurt dışı bacaklarıyla beraber bine yakın bir ekosistemden bahsediyoruz.
Hı hı, oldukça e, ciddi bir rakam. Peki şimdi aslında baktığımızda sizin ürün portföyünüze dijital cüzdan ve açık bankacılık çözümleriyle sektörde iddialısınız. E, açık bankacılık ve dijital cüzdan pazarında baktığınızda önümüzdeki dönem e, hem açık bankacılık ürünlerinin hem dijital cüzdan ve ağırlıklı tabii ki açık bankacılık burada konuşacağımız konu ama konumlarını, gelecekleri hakkındaki e, durumu nasıl e, öngörüyorsunuz?
E, dijital cüzdan tarafından öncelikle bahsedeyim. E, Türkiye tarafı burada biraz bir doygunluğa ulaştığını görüyoruz şu anda. Hı hı. Bazı firmalar bayağı ön plana çıktı. Bunların büyümesini öngörüyoruz. Sonuçta biz bunlara altyapı veren bir firmayız. Hı hı. Ve şu an irili ufaklı birçok e, gerek bankaya gerek fintech'e cüzdan hizmeti verdik. Yani Türkiye tarafında hikaye böyleyken yurt dışı tarafı biraz daha geriden geliyor dijital cüzdanlar tarafında. Biz burada yaptıklarımız aslında özellikle Almanya pazarında etkiniz. E, Almanya tarafında güçlü aslında çözüm ortaklarıyla beraber onların da çözümlerini entegre ederek yeniden bir yapılanmaya gittik.
Ciddi bir talep var. Çözüm ortaklarıyla beraber Avrupa'nın birçok ülkesi burada. Sadece Almanya değil, evet Almanya base'iz ama Avrupa'nın birçok ülkesinde talep geldi. Dolayısıyla biz burada şirket içi artık Türkiye içindense hedefi biraz daha yurt dışına kaydırmış durumdayız. Onu açıkça söyleyebilirim. Hı hı. Ama burada bu, bu demek değil ki şey, şey değil. Türkiye tarafında bayağı yeni projemiz var şu anda. Sadece çok büyük, hani şimdi isim açayım, üç tane büyük pro, müşteriye iş yapıyoruz hı hı. E, diyebilirim. Açık bankacılık tarafı daha çok yeni ülkemiz için aslında. Hı hı. Geçtiğimiz yıl çıktı regülasyonu. E, bankalar ve fintechler buna hızlıca uyum sağladı. Daha versiyon birdeyiz aslında baktığınız zaman. Bunun e, şu an yasal zorunlulukları yerine getiriyoruz şu an. Hem bankalar hem fintechler olarak. Hı hı. Önümüzdeki dönem e, yeni eklentiler olacaktır. Hizmetlerin genişlemesi anlamında. E, bununla beraber gerek fintechlerde gerek bankalarda ya bu lisansa sahip olan kurumlarda çok ciddi bir data birikecek. Hı hı. Gerek şirket dataları gerek kişisel datalar. Bu dataları iyi kullanan, bu dataları iyi yorumlayan firmalar açık bankacılık kullanarak aslında bir aracı olarak açık bankacılık ciddi e, ön plana çıkacaklardır. Bu bir fayda. Bununla beraber e, özellikle Avrupa piyasasına baktığımız zaman fintech denince şu an mesela benim Avrupa'da gördüğüm yatırım alan firmalara genelde bakarsanız açık bankacılık ağırlıklı firmaların daha fazla son dönemde yatırım aldığını ve büyüdüğünü görüyoruz. Hı hı. Türkiye tarafında açık bankacılık tarafında hizmet veren şirket sayısı şu an oldukça az. Ama bu tarafta özellikle fintechlerin buraya bayağı ağırlık vereceğini ve yeni bir ekosistem yaratacağını düşünüyorum. Biz de bu arada bu firmalara altyapı vererek, burada yapacağı projelere destek olarak aslında biz ve sunmayı düşünüyoruz. Öncü firmalardan da biriyiz bu noktada.
Hı hı. Peki şimdi Yusuf Bey, dijital bankacılık çalışmalarını e, biraz göz önüne alırsanız siz, e, siz şirket olarak bu alandaki gelişmeleri hem nasıl yorumluyorsunuz hem sizin bu alana e, yönelik çalışmalarınız neler? Tabii pazarın büyüme e, potansiyeli çok yüksek ve büyüyeceği de aşikar aslında. Dolayısıyla bu konuda neler söylemek istersiniz?
Gene ilgi alanımız açık bankacılık. Bizim kendi ürünlerimiz var bu alanda. Geçtiğimiz yıl yanlış hatırlamıyorsam altı tane dijital banka onayı geldi B D K tarafından. Biz hepsiyle çalışıyoruz bu arada. Farklı ürünlerle. Bazı bankalarda full bütün ürünlerimizle destek veriyoruz. Bazı yerlere daha farklı ürünlerle gidiyoruz. Türkiye'de şu an hızlı büyüyen bir pazar açık dijital bankacılık tarafı. Burada Türkiye'de zaten normal bizim konvansiyonel bankalarımız, çok büyük bankalarımız da aslında birçok dijital bankanın verdiği hizmeti rahatlıkla verebiliyor. Bu nokta bizim mevcut da çok köklü bankalarımız zaten aslında bir nevi dijital banka. Öncelikle bu ayrımı biz ülke olarak iyi yapmak durumundayız. Mevcut lisans alan ve lisans almak isteyen dijital bankaların da nacizane bence belli bir hedef kitlesine, belli bir pazara odaklanmaları gerekiyor rekabet açısından. Ama bizim işimiz mi? Değil. Hani ama o kadar çok artık bankalarla proje yapar duruma geldik ki buradaki pazarı da birazcık öğrenir durumdayız. Biz ne yapıyoruz? Dijital banka kurmak isteyen ya da olan bütün kuruluşlara Başlangıcından sonuna kadar her hizmetimiz var, ürünlerimiz. Onlara destek oluyoruz. Yurt dışı tarafında ise evet, burada gerçekten dijital banka ihtiyacı bizim ülkemize göre çok daha fazla, Avrupa'da özellikle ihtiyaç var. Çünkü bankalar, mevcut bankalar, mesela Almanya yine örnek verecek olursam bizim kendi bulunduğumuz ülke, binden fazla banka var Frankfurt'ta.
Evet.
Bu bankaların yüzde yetmiş küsürünün bırakın dijital banka olma yolunu, dijital kanalları dahi yok. Olanların da birçoğu çok az hizmet kapsamını verebiliyor. Dolayısıyla özellikle Almanya'da, Avrupa'da dijital bankacılığın çok hızlı yükseleceğini, yükselmek zorunda olduğunu, özellikle jenerasyon yenilenmesiyle beraber bu talebin çok artacağını düşünüyoruz. Bizim buradaki hedefimiz de şirket olarak, aslında sadece şirket olarak da demeyeyim aslında, ülke olarak yapmamız gereken, burada edindiğimiz tecrübe ve ürünlerimizi doğru konumlayarak Avrupa tarafında özellikle benim hani gözlemim, dijital bankacılık alanında hep beraber güzel bir sonuca erişebiliriz. Bunu yaparken de sadece ürünlerimizi taşımak, teknik bir şeyden bahsetmiyorum. Hı hı. Bu noktada e, iyi marketing yapmamız gerekiyor. İyi bir satış ağı ekibi, satış ağı oluşturmamız gerekiyor. Bu noktada biz yine D İ K bünyesinde beraber nasıl hareket edebiliriz bir grubumuz var. Sürekli e, bazen rakip firmalarla bir araya geliyoruz. Sürekli bir fikir alışverişte bulunuyoruz. E, farklı pazarlarla ilgili, sadece Avrupa'da değil. Dolayısıyla dijital bankacılık Türkiye'de her zaman bir fırsat. Zaten biz bu konuda dünyada en iyisiyiz hani hizmet olarak.
Ama biz artık ihtiyaç olan diğer ülkelere bu hizmeti sunacak seviyedeyiz diyorsunuz.
Kesinlikle gitmemiz gerekiyor. Evet.
Peki şimdi e, Aralık ayı sonunda yaptığımız programda e, yatırımlarınızın olabileceğini söylemiştiniz. E, mevcut yatırım stratejiniz nedir? Hangi alanlara odaklanmış durumdasınız? Çünkü geçtiğimiz haftalarda da e, açıkladığınız yatırımlar var.
Hı hı.
E, tabii bu yatırımların uzun vadeli getirileri ne olacak sizinle ilgili? E, geçtiğimiz haftada Lokal As Bilişim diye bir şirkete e, açık kaynak veri tabanları ve yapay zeka teknolojileri e, çözümleri sunuyor bu şirket. E, bu yatırım size neler katacak? E, bu noktada yatırımların devamı gelecek mi? Aslında hani çok geniş kapsamlı bir yatırım e, sorusu iletmiş olayım size.
Yatırımın devamı gelecek öncelikle. Sondan başlayayım. Evet, biz son beş ayda bayağı yoğun bir e, gündemden geçtik halde geçiyoruz. Tam da ortasındayız aslında. E, burada yaklaşık şu anda biz Türkiye'de yaklaşık, hatta tam sayı vereyim, altı tane e, yatırım yaptığımız şirket oluştu.
Hı hı.
Yurt dışındaki şirketlerimizle beraber on şirketlik bir aslında ekosistem kurmuş olduk.
Hı hı.
E, aslında Innovance de artık bir tepe grup şirketi oldu diyebilirim.
Hı hı.
E, yatırımları neye göre yaptık, neye göre seçtik? Öncelikle tabii ki e, bizim ekosistemimize hizmet verebilecek, ürün olarak, gerek hizmet olarak destekleyebilecek şirketlere yöneldik.
Hı hı.
E, Özellikle gene ağırlıklı finans sektörünü iş yapan şirketleri seçmeye çalıştık. Bunlardan bir tanesi e, temel bankacılık hizmetleri veren firma oldu. Bir tanesi dijital varlıklar kripto tarafında bir altyapı sunan bir firma oldu. Hı hı. Bunun şöyle bir enteresan hikayesi var. Mesela bu şirket kurum içi bir girişimcilikten doğan bir şirket oldu. Yani kurum içindeki bir yazılımcı arkadaşım benim bir fikrim var, hatta biraz da geliştirdim diyerek bize gelip sunduğu bir üründü. Hı hı. Sonra biz de <clears throat> gerek yani maddi gerek manevi gerek satış alanı destek olarak şirketi hızlıca büyüttük. Hı hı. Ve bunu mesela kendi çözümlerimize entegre etmiş olduk. Kripto tarafı böyle, F X tarafı var. Hakeza orada bir orada bir şirkete yatırımımız oldu. S A P tarafında girişimimiz oldu. Burada baktığınız zaman aslında diğer beş şirketin hepsi finans sektöründe, bir tek S A P birazcık daha bağımsız bir sektör.
Evet.
Çünkü dünyadaki rakiplerimizi biz incelediğimiz noktada artık bin kişilik bir ekosisteme geldik. Bu ekosistemi daha da nasıl büyütürüz? Hani finans dışında nasıl taşırız diye baktığımız zaman burada e, S A P danışmanlığı ağırlıklı aslında Global Services dediğimiz tarafa bir yatırım yapmak gerektiğini gördük ve müşterilerimizden de böyle bir talep geldi açıkçası. E, bütün totale baktığımız zaman bu Türkiye içindeki toplam altı firmanın altısını seçerken aslında evet Türkiye içinde nereye taşıyabiliriz'e bakarken aslında global bir strateji oluşturabiliyor muyuz? Hı hı. Beraber bir sinerji yaratabiliyor muyuz? Ona baktık. Hı hı. Bütün bu şirketler ayrı ayrı bağımsız olarak çalışabildiği gibi biz bir bütün olarak da çalışabiliyoruz. Hı hı. Örneğin e, yurt dışında ya da Türkiye'de bir banka kurulacak. Hı hı. Biz şu an temel bankacılığından, açık bankacılığından, dijital bankacılığından, database sistemlerine kadar, işte kripto tarafına kadar bütün servisleri verir hale geldik. Bunu da sağlayabilen tek şirket durumundayız şu anda. Hatta incelediğim noktada, rakiplerimiz global tarafta baktığımız noktada bu kadar büyük bir hizmet ağı verebilen şirket sayısı çok az. Hedefimiz bu. Bundan sonraki hedef hedefimiz ne? Yurt içindeki girişimci arkadaşları desteklemeye devam edeceğiz. Sonuçta bizim de arkamızda çok büyük bir yatırımcı var.
Onu soracaktım aslında. Çok Türkiye'nin çok önemli büyük gruplarından bir tanesi sizin yatırımcınız. Ee, bu yatırımı ne zaman yapmışlardı size ve bu yatırımın gelmesiyle aslında e, dediniz ya altı tane yatırım yaptı, toplamda on şirkete geldik. Yatırım vizyonunda size neler kattı bu e, Türkiye'nin önemli gruplarından bir tanesi yatırımcınızın olması?
Evet, Oyak grubu bize yaklaşık üç yıl oldu. üç yıl olmasına bir ay kaldı. Yatırım yaptı. Ee, tabii ben hani yatırımdan önce bu e, dünyaya çok ya, bilen biri değildim açıkçası. Ee, ama yatırım bana işte soruyor şimdi yeni girişimci arkadaşlar, yatırım neden mantıklı, neden değil vesaire.
Aslında biraz da orada o nedenle açmak lazım bizi izleyen girişimciler için.
Evet. Ee, evet, yatırım almak çok önemli. Maddi destek önemli tabii ki. Ama burada eğer bulunabiliyorsa hani smart money denilen akıllı bir yatırım almanız tavsiye ediyorum. Bizim öyle oldu açıkçası.
Büyük bir grubun bize destek olmasıyla beraber ve cesaret vermesiyle beraber özellikle globalleşme tarafında hı hı. çok hızlı adımlar atabildik. Hiç gidemediğimiz coğrafyalara yatırımcı sayesinde gidebildik. Hiç tanımadığımız, erişemediğimiz potansiyel müşterimize erişebildik. E tabii ki kurumun büyüklüğü ve onlarla beraber geçirdiğimiz vakit bize farklı vizyonda kattı. Özellikle bu on şirketlik ekosistemi kurarken orada öğrendiklerimiz, işte bir şirketin nasıl yatırım yapılır, nasıl beraber bir ortak yapı kurulur aslında ben yıllardır vakit geçire geçire öğrenmiş oldum. E, tabii onun da verdiği çok büyük bir cesaret var açıkçası. E, burada yatırım alırken de şirketlerin şeye dikkat etmesi gerekiyor. E, kimden nasıl, hangi stratejiyle yatırım alıyorlar önemli. E, bu konuda biz şanslı firmalardan biriyiz diyebilirim. E,
Peki şimdi e, biraz daha yurt dışı tarafından bahsettiniz ama biraz daha böyle hani e, yatırım tarafını da konuş, konuştuktan sonra bu toparlamak gerekirse strateji tam olarak yurt dışı büyüme stratejisini hangi pazarda büyümeyi hedefliyorsunuz? Bu hedeflere ulaşmak için nasıl bir plan var? Şu an e, Almanya örneğini verdiniz. E, geçen yayında da biraz bahsetmiştik ama belki hatırlamayan izleyiciler olabilir. Yanlış hatırlamıyorsam o kırk kişilik bir ekipti o zaman konuştuğumuzda ama rakam artmıştır muhtemelen.
evet, biraz daha. Evet.
E, sizden alalım detayları.
Şöyle, biz üç ülkede faaliyet gösteriyoruz şu anda. İngiltere, Almanya ve Romanya. Şu an en büyük ekibimiz, en kalabalık, en büyük şey Almanya tarafında. Ama farklı fırsatlar da geliyor. İşte neredeyse her hafta geliyor aslında. Ben her hafta bir ülkeyi ziyaret ediyorum. Yeni fırsatlarla karşı karşıya kalıyoruz. Hı hı. Bu noktada şu an ben de bir aslında karar aşamasındayım. Bunu hani böyle bir şeffaflıkla anlatayım. Çünkü işte sektördeki hani büyüklerimizden, tecrübe eden kişilerle de görüştüğüm zaman hı hı. nasıl büyümeliyiz? Yani biz hı hı. Türkiye'ye nasıl döviz kazandırırız? Yaptığımız işi yurt dışında herhangi bir pazar nasıl büyütebiliriz diye konuştuğumuz zaman şunu hı hı. ağırlıklı tavsiye olarak aldım. Sıfırdan bir şey kurup, sıfırdan bir ekip kurup, sıfırdan bir ülkeye alışmak, evet yapabilirsin ama zaman ve sabır ve bütçe gerektiriyor. O bütçeyi mevcut ülkelerin pazarında girmiş olan lokal bir firmaya işte yatırım, satın alma gibi yaparsanız, e, tabii buna uygun bütçeniz vesaire varsa onların hepsini geçiyorum. Daha hızlı giriş yapabilirsiniz gibi bir böyle aslında genel bir kanı oluştu bende de. Dolayısıyla biz bu üç ülkede şirketlerimizi kurduk ve iş yapıyoruz. Evet, Almanya şirketi kırk kişi tabii ki çoktan geçti. Yeni projeler de almaya devam ediyoruz. Almanya üzerinden örneğin İtalya'da bir bankanın yine işini alabildik. Almanya üzerinden şu an birçok farklı ülkede ihalelere girebiliyoruz. Daha hızlı, daha agresif büyüyebilmek için ve bu altı şirketi Türkiye'de e, mevcut ülkelerde büyütebilmek için aslında stratejik yatırımlar, sadece bunu bir şirket satın alması olarak düşünmeyelim. Stratejik partnerlikler, bölgeye hakim büyük çözüm ortaklarıyla ürünlerimizi birleştirme gibi, beraber satma gibi aslında birçok strateji şu an paralelde konuşuyoruz. Bunu yapabilecek tabii ki ekip de kurmamız gerekiyordu. İlk baş oradan başladık. Bütün bunların da yanı sıra ben sektör olarak kendimizi de eleştireyim. Ee, Rakip firmaları yurt dışında incelediğimiz zaman ürün kalitesi olarak özellikle finansal teknolojilerden bahsediyorum. E, fersah fersah önlerindeyiz.
Hı hı. Ürün kalitesinde.
Kesinlikle. Bizim bankacılık, finans, fintech hizmetlerimiz çok çok önde. Burada bizim şirketlerin en büyük eksiği, buradaki fintech ve bankalardan bahsetmiyorum. Bu işi yapan, hizmet veren şirketlerin en büyük eksiğinin aslında pazarlama tarafı olduğu ve satış tarafı olduğu net gözüküyor. Rakiplerimize baktığımız zaman ayırdığı bütçeler gerek pazarlamaya gerek satışa bizlerin onlarca katı bütçe ayırıyorlar. Biz hep ürünü mükemmelleştirme üzerine odaklanırken yabancı rakiplerimiz diyeyim daha çok bunun pazarlama ve satış stratejisini kurguluyorlar.
Aslında
Bu noktada bizim birazcık daha ülke olarak daha organize şekilde belki şirketlerde, dediğim gibi D E I K bünyesinde biz zaten bunları sürekli konuşuyoruz. Daha organize ama bu tarafı da çok ön plana çıkartarak destek olmamız gerekiyor. Bu kapsamda da aslında toplayacak olursam biz şöyle bir karar aldık şirketçe. Her ay kesinlikle yurt dışında hangi ülkede tabii stratejimiz var. Fuarlara, büyük fuarlara, hı hı. seminerlere ciddi bütçe ayırdık. İşte önümüzdeki ay Hollanda'dayız. Bir ay önce İngiltere'deydik. Ondan önce Suudi Arabistan'daydık. Romanya'da paralelde gene bir event var, ona katılacağız. Dolayısıyla bütün şirketlere, bütçesi dahilinde tabii ki, bu tip şeylere ilgilenirlerse hı hı. kendimizi tanıtma adına daha verimli olacaktır. Örneğin biz Money yirmi yirmiye, çok büyük bir fintech eventi bilirsiniz.
kesinlikle.
Ee, D E I K bünyesiyle katılıyoruz. Yaklaşık bir dokuz on firma katılıyor. Bağımsız katılan firmalar da var. Dolayısıyla biz orada bir aslında ülke olarak boy göstereceğiz. Hı. Tabii ki şirketler kendini ayrı temsil edecektir ama hı hı. ülke olarak da buralarda kendimizi anlatmamız gerektiği çok net ve bu konuda da organize olundu aslında. E, kıpırdanmalar var ama daha da agresif gitmemiz gerekiyor özetle.
Kesinlikle. Peki şimdi hem yurt içi hem yurt dışı, özellikle yurt dışında çok aktif olduğunuzu biliyoruz. Az önce bahsettiğinizde gözlemlediğiniz trendler neler finansal teknoloji alanında? Şirket olarak bu trendlere nasıl uyum sağlıyorsunuz ve rekabet avantajını nasıl koruyorsunuz?
Hem yurt içinde hem yurt dışında şu anda aslında önemli topikler tabii ki var. Bir, herkesin gündeminde olan yapay zeka tabii ki.
Hı hı.
Hani çok ciddi gümbür gümbür geliyor.
Evet.
Data, data gittikçe önemli hale geliyor. Çünkü milyonlarca yapılan işlem, milyonlarca müşteri, bu data bir yerlerde birikiyor. Bu datayı anlamlandırmak gerekiyor. Kişiselleştirmek gerekiyor. Bu da çok ciddi bir, bizim de girişimlerimiz var. Zaten ilk yaptığımız yatırım aslında bizim yapay zeka ve data tarafınaydı. üç yıl önce giriş, yatırım yaptığımız bir şirket.
Hı hı.
Ee, özel ağırlıklı yurt dışına çalışıyoruz bu arada şu anda. Yurt içi de projelerimiz var. A I based ve Big Data üzerine aslında temelinde ürünler geliştirip bunu işte birçok yurt dışı müşterimize sunuyoruz. Özellikle finans alanında. Hala daha yüzde birdeyiz diyebilirim dünya olarak. Yapay zekanın geleceği nokta şu an hiçbirimiz kestiremiyoruzdur muhtemelen.
Kestiremiyoruz, evet.
Bu taraf bir kere olmazsa olmaz olarak teknoloji ağırlıklı bu tarafın yoğunluğu devam edecek.
Yüzde bir yapay zekanın potansiyeli olarak verdiniz.
Şu an yüzde birini bile kullanmıyor olabiliriz. Evet. Hı hı. Daha yeni başladı, öyle düşünün.
Ee, bunun finansal teknoloji etkisi çok hızlı olacaktır. Zaten oluyor şu an günümüzde de. E, datanın anlamlandırılması gene bu konuda çok önemli. Datayı biriktiriyorsunuz, bunu anlamlandırmanız, yorumlamanız e, ve kurumun lehine, müşterinin lehine çevirmeniz aslında çok büyük önem arz ediyor. Burada da yeni yeni rekabet başlıyor aslında baktığınız zaman. Kurumlar çok büyük yatırımlar yapmaya başladı. Biz de burada tabii gene dediğim gibi yerimizi alıyoruz. Ee, yine Türkiye bu konuda bu arada fena değil, iyi noktadayız. Yani datanın yönetilmesi konusunda, datanın anlamını bilen şirketler olarak büyük finansal kuruluşlarımız bence bu konuda yeterli. Ee, daha da tabii büyütmek gerekiyor. Açık bankacılık tarafı, az önce programın başında bahsettim. Açık bankacılık tarafı e, alan olarak, sektör olarak büyüyecektir.
Evet.
E, bu noktada biz de şirket olarak zaten ilk yatırım yapan firmalardan biri olabiliriz bu arada Türkiye'de. E, diğer konulara gelecek olursak mobilleşme, dijitalleşme, biz Türkiye'de artık buna çok aşinayız. Yani dijitalleşme bizim artık hayatımızın bir parçası ve biz bu konuda gayet iyi noktadayız bakın. Yani hani e, cep telefonlarımızdan hemen hemen bütün işlemleri yapabiliyoruz. E, döküman artık hayatımızda çok fazla yer kaplamıyor. Ve çok da yatırımlar yapılmaya devam ediyor bu, bu konuda Türkiye'de. Gene özellikle Avrupa pazarına baktığımız zaman bu konuda çok fırsatın olduğunu, bütün yazılım şirketlerinden ne diyorum ısrarla, hiç gözlerini büyütmesinler. Bu yaptıklarımız orada çok daha başındalar çok çoğu konuda. E, yine Almanya'dan örnek vereceğim. Ya bizim mesela bir şifre, internet mobil bankacılık şifresi bile kalktı artık. Baktığınız zaman telefonunuzdan register oluyorsunuz. E, hala çoğu Alman bankasında evinize kargoyla bir kağıt geliyor. Hatırla, yani işte bizde doksanlarda olan sistem. Yani bu teknolojileri, bu çözümleri oraya götürmemiz gerekiyor. Yani Avrupa özelinde dijitalleşme, özellikle Almanya özelinde ve sanayileşme de çok öndeler ama dijitalleşme de gerideler diyorum ben ısrarla. Evet, mobilleşme, dijitalleşme de globaldeki önemini tabii ki hala koruyor.
Yusuf Bey, değerli yorumlarınız için, katılımınız için çok teşekkür ederim. Özellikle yurt dışı taraftaki faaliyetlerde ve perspektifte finansal teknolojinin ekosisteminin, finansal teknoloji ekosisteminin çok ihtiyacı olan bir konu.
Ben teşekkür ederim.
Dolayısıyla size ve sektöre bu anlamda da yurt dışında başarılar diliyoruz. Teşekkürler tekrar katılımınız için.
Ben teşekkür ederim.
Finansal teknolojinin sonuna geldik. Konuğumuz Innovance kurucu ortağı ve C E O'su Yusuf Ürey'di. Yusuf Bey ile birlikte özellikle açık bankacılık ve önümüzdeki dönem fintechlerin özellikle yurt dışı pazarlarda büyümeleri, buradaki kritik noktalar, özellikle de tabii ki yatırımcıyla büyüme ama doğru yatırımcıyla büyüme noktalarını konuştuk. Kısa bir aranın ardından piyasa hattı sizlerle olacak. Hoşça kalın.